Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mertcan'la birlikte ne oynuyoruz? Dead by Daylight. Şu an biz onunla sohbete geçtik. Siz duyamayacaksınız ama onunla biz birlikte şu an oynuyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar yakında ev vlogu geliyor. Haberiniz olsun. Hemen geliyorum. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz maça. Ben hemen kendi perklerimi tanıtayım. Hemen şuraya girelim. Arkadaşlar benim hepimiz birimiz var. Kişinin hare okuma becerisini arttırır. Kanca asıldığında tüm kurbanlar hareleri diğer bütün kurbanlar görünür. 16 katil 16 metre yakındaysa onun haresi de bütün kurbanlara görünür. Yani arkadaşlar bu katilleri hızlı görmek için bir 16 metrelik şey. Dejavu arkadaşlar 3 jeneratörün bana 60 saniye 1 dakikalığına harisi gözüküyor ve 1 dakikalığına harisi gözüktükten hemen sonra direkt bitiyor, jeneratör yaptığımızda tekrar geri geliyor. Kayganet hani biz hani kancadan kaçmaya çalışıyoruz ya, onu 4 arttırıyor. Bir de hani biz 3 kere basınca direkt kanca bize saplamak için kurtulmaya çalışıyoruz ya. İşte onu hemen hızlıca arttırır. Fırsat penceresi Kate Denson'ın 20 metreliğine bize ne denirdi ona? Paletler, cam, yani cam derken yani bu kaçmak için hani camlar var ya, işte onlar ve 20 saniyede bu aktife girer. 20 saniyede. Hemen maçımıza başlayalım. Hiçbir şey eklemedim. Maç başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar bu arada size bir haberim olacak. Mertcan'ın kuzenimin yeni kanalı, yani yeni kamerası geldi. Yarın kendi videosunu çekecek. İlk kendi kamerasıyla videosunu çekecek. Onun kanalının aşağı linkini koyacağım. Birazdan maç başlayacak. Ben de şu şey ayarlamaları yapıyorum. Maç başlayınca görüşürüz.